Merhaba arkadaşlar, A yüz birin on altı Nisan Perşembe kataloğu çıktı. Ben de sizler için tek tek ve net bir şekilde sunumunu yaptım. Buyurun başlıyorum. Ama önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Buyurun. Samsung elli beş ekran dört K Ultra H D Curve televizyon dört bin üç yüz lira. on altı Nisan Perşembe günü arkadaşlar. High Level kırk üç inç Full H D Android Smart L E D televizyon bin beş yüz lira. Samsung Galaxy A sıfır bir cep telefonu bin elli lira. Altus'tan tezgah seviyesi buzdolabı altı yüz lira. Pirana marka Bluetooth kulaklıklar yirmi beş lira. Arzum Starry el blender seti yüz altmış lira. Aprilla profesyonel şarjlı saç kesme makinesi doksan lira. Pirana karaoke mikrofonlar altmış lira. Pirana akıllı saat geliyor. Fiyatı arkadaşlar altmış lira. Osram L E D ampul on lira. Sunny marka tost makinesi ilk defa geliyor. Sadece bu resim vardı. yüz seksen lira. on altı Nisan Perşembe günü arkadaşlar bu ürünler. Arzum'dan epilasyon aleti seksen beş lira. Gölgelikli salıncak üç yüz lira. Oyuncak mutfak seti yirmi iki lira. Oyuncak toplu el arabası yirmi beş lira. Oyuncak yazar kasa geliyor yirmi sekiz lira. Mixflor sıvı bitki besini yarım litresi yedi lira. Mixflor sukulent, sukulent ve kaktüs toprağı beş lira. iki litre toprak arkadaşlar. Canlı çiçek zambak ikili sekiz lira. Taş saksıda canlı çiçek, sukulent ve kaktüs çeşitleri on bir lira. Saksılar çok güzel. Çim adamlar dört lira. Varta marka alkalin kalın pil dörtlü beş lira. İnce pillerde dörtlü beş lira. Bay Spor model kemer on lira. Aqua di Polo Bay kol saati. Bir model bu arkadaşlar. Fiyatı otuz lira. Çok güzel bir model. Aynı firmanın bir kol saati daha geliyor beyler için. Fiyatı otuz lira. Bayanlar için de var. Bu kol saati arkadaşlar. Krom kollu. Fiyatı otuz lira.
Aqua di Polo kadın kol saati, bir de bu model var. Fiyatı otuz lira. Katlanabilir kamp sandalyesi kırk beş lira. Katlanabilir alüminyum masa tabure seti yüz doksan lira. Dağcı kamp çantası altmış lira. Castle buzluk termos yirmi beş litre yetmiş beş lira. Relax çelik termos iki litre yetmiş beş lira. Piknik sepeti on yedi buçuk lira. Hobby Life kare kase üç virgül sekiz litre beş lira. Ölçüleri yazıyordu arkadaşlar. Kare kase yarım litre bir lira. Bardaklar üç yüz mililitre, farklı renkleri var, bir lira. Büyük boy kayık tabak iki lira. Kare pasta tabağı iki lira. Yuvarlak pasta tabağı iki lira. Kare servis tabağı iki buçuk lira. Yuvarlak servis tabağı iki buçuk lira. Kare çukur tabak iki buçuk lira. Yuvarlak çukur tabak iki buçuk lira. Küçük boy kayık tabak bir lira yirmi beş kuruş. Cricket taşlı, e, taşlı kullanat çakmaklar üç lira. Farklı renkleri var. Mutfak malzemelerine başlıyoruz. Has cevher ezme granit tava yirmi altı santim kırk beş lira. Has cevher ezme granit karnıyarık tavası tenceresi yirmi altı santim yetmiş beş lira. Has cevher ezme granit tencere yirmi dört santim yetmiş beş lira. Has cevher tencere seti altı parça, üç kapak üç tencere, fiyatı yüz on lira. Cem Nero mermer görünümlü yanmaz yapışmaz midi ürünler. Bakın on altı santimlik sos tavası var. yirmi santimlik tavası var. yirmi iki santim krep tavası ve on sekiz santim sahanı var. Tanesi yirmi lira. Siyah modelleri de var arkadaşlar. Metal teksen kek kalıbı yirmi altı santimlik bu kek kalıbı arkadaşlar yirmi lira. Metal teksten kek kalıbı otuz santimlik bu dikdörtgen kek kalıbı yirmi lira. Metal teksten bir kek kalıbı daha otuz santimlik daire kek kalıbı, yuvarlak kek kalıbı yirmi lira. Porsiyonluk güveç seti altılı on lira. Orta boy güveç tenceresi on altı lira.
Kare mikrodalga saklama kabı üçlü on lira. Yuvarlak mikrodalga kabı saklama kabı arkadaşlar üçlü on lira. Be Home desenli saklama kabı dörtlü. Üzerinde arkadaşlar e, boynuzlu at deseni var. Unicorn deseni var gene. dört yüz elli, altı yüz elli, iki yüz ve üç yüz mililitrelik modelleri var. Fiyatı beş lira. Dörtlü set halinde beş lira arkadaşlar. Trend saklama kabı üç lira. Lox marka kumaş büyük boy valiz seksen lira. Lox kumaş orta boy valiz yetmiş lira. Emboss klozet takımı ikili set kırk lira. Brillant tek kişilik yüzde yüz pamuk nevresim seti ananas desenli yetmiş beş lira. Kilim yüz çarpı yüz elli ebadında yirmi lira. beş ayrı rengi var. Silk and Blue yarım konç bayan çorap üçlü set halinde yedi lira. Yedekli tuvalet kağıtlığı yirmi lira. Organizer sepet üçlü on beş lira. Diş fırçalıkları bir lira yirmi beş kuruş. Vakumlu hurç yirmi lira. Ve arkadaşlar bol bol gıda ürünü bol bol arkadaşlar gelmiş. Teker teker sayacağım size. Tereyağı gurme ve tereyağı margarin bir pakette geliyor. Avantajlı fiyatı var sekiz lira. Şokoleyin iki kilogramlık paketi yirmi beş lira. Lipton beş yüzlü yanına termos, çelik termos hediyeli arkadaşlar. Fiyatı yüz elli lira. Orkide yağı dört litre otuz lira. Seyidoğlu üzüm pekmezi bin üç yüz gram on sekiz lira. Metin marka tahin bin dört yüz gram otuz lira. Binboğa bal bir kilo yirmi altı lira. Great Cracker dört çarpı otuz gram dört lira. Bir de şu modeli var arkadaşlar. dört lira. Torku Petibör bisküvi yedi yüz gram arkadaşlar yedi lira. Mercan fındıklı pestil üç yüz elli gramı on, e, dokuz buçuk lira. Dubake bisküvi arası lokum bir buçuk lira. üç ayrı modeli var.
Keyfe özel seri Türk kahvesi dört lira yirmi beş kuruş. Bir portakal, bir mandalina gazoz bir buçuk litre arkadaşlar tanesi iki lira yetmiş beş kuruş. Nari Osmanlı şerbeti bir litresi üç lira kırk beş kuruş, yani üç buçuk lira. Peynes'ten yarım yağlı süzme peynir iki kilogramı otuz lira. Murat Bey Anadolu Lezzetleri iki yüz elli gramı on üç lira yetmiş beş kuruş. Torku tam yağlı dilimli toz peyniri bir buçuk kilosu altmış beş lira. Sek tereyağı iki yüz elli gram on beş lira. İçim kaymak yüz seksen gram on lira. İçim simitle çedarlı krem peynir üç yüz gramı dokuz lira. Sek pastörize yarım yağlı süt yarım litresi üç lira. Eti süt burger çeşitleri bir buçuk lira. Çileklisi var. Bir de Hindistan cevizlisi var. bir buçuk lira. Karlıdağ mutfak tereyağı dokuz yüz elli gramı tuzlu tereyağı arkadaşlar kırk sekiz lira. Bir de Karlıdağ'ın İskender tereyağı var sekiz yüz elli gram, o da kırk sekiz lira. Eker ayran bir litre dört buçuk lira. Pınar yarım yağlı yoğurt dokuz kilogram kırk lira. Lezita dondurulmuş piliç bonfile bir kilogramı on yedi lira. Tat köy salçası bin yedi yüz gramı yirmi üç lira. Tat Dermasan fasulye iki kilogramı arkadaşlar yirmi beş lira. Çiftçi Dermason fasulye iki kilogramı yirmi beş lira. Tat koçbaşı nohut iki kilogramı on dört lira. Çiftçi koçbaşı nohut iki kilogramı on dört lira. Burcu salamura asma yaprağı bir kilo üç yüz gramı on beş lira. Torku Çatalhöyük pilavlık bulgur iki buçuk kilosu on üç buçuk lira. Banetti makarna çeşitleri beş yüz gramı arkadaşlar iki lira yetmiş beş kuruş. beş ayrı modeli var. Galle turşu çeşitleri karışık turşu beş kilogramı yirmi lira. Kornişon turşu üç kilogramı yirmi lira. Dixie yaban gülü beş litre on yedi lira.
Family kağıt havlu on altılı üç katlı yirmi beş lira. Ve arkadaşlar Ramazan'a özel ürünler geliyor. Arseven Abdullah Saffetoğulları güllaç dört yüz gramı on iki lira. Sandi gül suyu dört yüz mililitresi beş lira. Hastel sarma kadayıf üç yüz gramı altı lira yetmiş beş kuruş. Hastel gül kadayıf üç yüz elli gramı altı lira yetmiş beş kuruş. Şanal tepsi kadayıf beş lira. Şanal Kemalpaşa tatlısı yüz kırk gramı üç lira yirmi beş kuruş. Şanal şekerpare iki yüz elli gramı üç lira yirmi beş kuruş. Doktor Oetker ikili puding ve yanına meyve, e, meyveli sos hediyeli arkadaşlar. Fiyatı yedi lira yirmi beş kuruş. Sefer Usta dondurma. Arkadaşlar bu öz sütün dondurmaları bir kilosu on altı buçuk lira. Bir de bunun Maraş usulü var. Fiyatı bir kilosu arkadaşlar on yedi lira. Sefer Usta San Sebastian Cheesecake altı yüz elli gramı on sekiz lira. Torku Pratico karışık pizza üç yüz yirmi gramı on bir buçuk lira. Torku Pratico ev tipi kesim patates yedi lira. Süper Fresh dondurulmuş kış türlüsü, türlüsü de dört yüz elli gramı beş lira. Arkadaşlar yüz yirmi beş tane ürün gelmiş. Tane tane sunumunu yaptım ve sizler için anlattım. Ben Ahmet Şentürk. Videomu emeğimin karşılığında beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Ve bu videoların size de gelmesini istiyorsanız kanalımı takibe başlayın. Kanalıma abone olun. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum.